Herkese günaydın. Bugün 18 Mart Pazartesi, haftanın ilk işlem gününden herkese merhaba. BIST endeksi geçtiğimiz haftayı risk iştahı düşük geçirerek 8828 seviyesinden tamamladı. Geçen hafta %3,57 değer kaybeden endekste aylık geri çekilme %4'e yaklaştı. Endekste kısa vadede 8845 seviyesi pivot, 8890, 8955, 9005 seviyeleri direnç, 8780, 8730, 8670 seviyeleri destek olarak takip edilecek. Dolar bazlı ise 277,3, 279,3, 280,8 seviyeleri direnç, 273,8, 272,3, 270,3 seviyeleri destek olarak izlenecek. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bir TV programına konuk oldu ve ekonomideki gelişmelere ilişkin soruları yanıtladı. Şimşek, vatandaşların spekülatif amaçlı yönlendirmelere itibar etmemesinin kendi menfaatlerine olacağını belirtti. Ayrıca Şimşek, enflasyonist yeni vergi olmayacak, KDV yeni kurumlar vergisi olmayacak açıklamasında bulundu. Güçlü siyasi temeli olan bir ekonomik program inşa ettiklerini ve öngörülebilirliği arttırmayı amaçladıklarını bildiren Şimşek, orta vadeli programın özü dezenflasyon, yani enflasyonu tek haneye düşürmek, milletimizi hayat pahalılığından kurtarmak diye konuştu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, finansal sektör temsilcileri ve profesyonellerden oluşan 70 katılımcıyla gerçekleştirdiği 2024 yılı Mart ayı piyasa katılımcıları anketini Cuma günü yayımladı. Ankete göre cari yıl sonu tüketici enflasyonu beklentisi %42,96'dan %44,19'a